Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kurban Bayramımız bitti, mesailerimiz başladı. Rabbim hepimize sağlıkla, huzurla nice bayramları sevdiklerimizle, ailemizle birlikte geçirmeyi nasip etsin. Yapımını anlatmaya çalışacağım oyam ekranda görünüyor. Şöyle yakından da sizlere oyamı göstermek istiyorum. Üzüm oyasını andırıyor, kat kat çiçeklerden oluşuyor. Eğer fıstık yapmada zorlanıyorsanız hanımlar, bu model gerçekten üzüm oyası yapmak istiyorsanız sizler için güzel bir alternatif olacaktır. Yazmam Cenk marka, taban rengi böyle petrol mavisi olan desenli bir yazma. Kullandığım iplerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Mürdüm ipim Leylak marka yirmi beş numaradır. Şöyle cam göbeği renginde bir ipim var. Altın Başak beş yüz beş numara. Yavru ağzı ipim Altın Başak sekiz yüz elli sekiz. Burada biraz böyle pembe gibi çıkıyor ama yavru ağzı rengindedir. Petrol mavisi rengi ipim e, renk beş yüz seksen beş Altın Başak marka. Yeşil ipim de Altın Başak dört yüz seksen dört olan, genelde bütün e, yazmalarda kullanılan ortak renk olan, evet dört yüz otuz dört numara Altın Başak. Tığ battılarımı iki zincirle yaptım. Bakın hanımlar, ben biraz sık batmışım. Sizler benim kadar sık batmayın. Ee, şöyle aradaki çimenleri bu şekilde yapacaksanız hanımlar mutlaka tığ battılarınızı iki zincirle yapmanız gerekir. üç zincirle de yapacaksanız hanımlar e, seyrek yapmadan biraz sık şekilde yapmanız lazım. Şöyle hanımlar hemen çimenine başlayalım. Çünkü birazcık uzunca bir video olacak. Şimdiden e, şöyle hakkınızı helal edin. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalışarak sizlere anlatacağım inşallah. Yazmamıza çimeninden başlıyoruz. Tığ battıda şöyle e, ipinizi tığınızda sabitledikten sonra tığ battıya bir tane şöyle burada olduğu gibi bir sık iğne yapın. Daha sonrasında iki zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım ipimi. Sıradaki tığ battıya girdim. iki iki olacak şekilde dolgu yapıyorum. bir iki üç dört zincir çektim. Aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıda kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım ipimi. Tığ battıya girdim. iki iki olacak şekilde dolgumu tamamlıyorum. Şöyle ipim ayrıldı, düzelteyim. Özür dilerim. iki zincir çektim, tığıma bir kere doladım. iki iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. dört zincirimi çekiyorum. Aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yandaki tığ battıda sık iğne ile kapatıyorum. Hanımlar ben arada on tane şöyle çimen bıraktım.
Mesafem bu. Eğer bu, bu şey mesafe hoşunuza gittiyse bu şekilde devam edebilirsiniz. Fakat bu şekilde de epeyce bir sık oluyor. Sizler on iki, on üç, on dört ne kadar mesafe istiyorsanız o şekilde çimen yapıp aradaki mesafeyi ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çimenim oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım ipimi. Arada bir tığ battı boşluğu bırakıyorum. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doluyorum. Aynı tığ battıya giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Yandaki tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battıya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. dört tane dolgumu tamamladım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Oyamın tersine döndüm. En baştaki dolguya yedi zincirimi sık iğne ile birleştiriyorum. Oyamın düz tarafına dönüyorum. Zincirimin köşesine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi tığıma iki kere doladım. yedi zincirli yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki ve iki olacak şekilde üç kere de çıkararak dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgumun arasından girerek sık iğne ile kapattım. Yaptığım sık iğneyi birinci sayıyorum ve devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekizinciyi yuvama yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doladım. yedi zincirli yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapattım ve yaptığım sık iğneyi birinci saydım. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci sık iğnemi yuvaya kapatıyorum. Hanımlar, burada yaptığımız gibi iki tane daha dal yapıp geliyorum. Videomuz çok fazla uzamasın. Şöyle diğer iki dalımı da aynı şekilde tamamladım. yedi sık iğnemi yaptım. sekizinciyi tekrar yedi zincirli yuvama yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Arada bir tane tığ battı boşluğu bırakıp sıradaki tığ battıya sık iğne ile birleştiriyorum. iki zincir çekiyorum.
Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıya giriş yapıyorum. iki iki olacak şekilde dolgumu yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgumun arasından girerek sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battığı da kapatıyorum. Çimenlerimizi bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Dediğim gibi isterseniz on, isterseniz on bir, on iki, on üç. Mesafe sizin için ne kadar, eğer zevkinize göre ne kadar isterseniz o şekilde çimen sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. Yazmamız, oyamızın şöyle e, dal kısmı bu şekilde. Renkli kısmına hep birlikte geçelim. Şöyle petrol mavisi ipimi aldım. Kısa ipimi uzun ipimin üzerinden çeviriyorum. Şöyle bir zincirle sabitliyorum. Burası oyamızın düz tarafı. Tersine çeviriyorum ve en baştaki dört zincirli yuvaya sık iğne ile ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İkinci dalımın yuvasını sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Üçüncü dalımın yuvasına sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dördüncü yuvamın, dalımın yuvasına sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile birleştiriyorum ve hemen yanına şöyle bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına dönüyorum. beş zincirli yuvaya sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. beş oldu. Hanımlar en baştakini altı zincirle, diğer dördünü beş zincirle yaptım. beş tane burada pıtırcık oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapattım. iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapattım. üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum.
dört, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. beş, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve üçüncü beş zincirli yuvaya giriş yapıyorum hanımlar. Üçüncüye de dördüncüye de burada olduğu gibi hanımlar beş tane beş zincirli pıtırcık yapıp geliyorum. Şöyle iki tane de hanımlar aynı şekilde diğer dallarıma da çiçeklerimi tamamladım. Şu kısa ipimi şöyle geriye alıyorum. Bilerek kesmiyorum, sonrasında keseceğim yaktığımız zaman önde görünmesin diye. Şu hemen dibine, bakın şuraya dibine bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Oyamın şöyle ters tarafına dönüyorum. Tığıma ipimi bir kere doladım. Bakın şurada iki tane dört zincirli bağlantımız var. Birincisi değil, ikincisine şöyle şu kısa ipim bana engel oluyor hanımlar. Şöyle alayım. Şu ipimi kestim, yaktım. Bakın şöyle arkada da bakın görünmüyor. Az önce yaptığım sık iğneyi yapmamın sebebi buydu. Eğer şöyle şurada yaksaydım yakınca şurada görünecekti. Ee, çirkin görünmesin diye bu şekilde yapıyoruz. yedi zincirimi çektim. Tığıma ipimi bir kere doladım. Yaptığım bağlantılardan bakın hanımlar altındaki değil üstündeki dört zincirli yuvaya giriş yaptım. iki, iki olacak şekilde dolgu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma bir kere doladım. Aynı zincirin üzerinden giriş yaptım. iki, iki olacak şekilde dolgumu tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Tekrar yaptığım bağlantılardan şu ikincisine giriş yapıyorum. İkinci, şu dört zincirli hanımlar iki, iki olacak şekilde dolgumu kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma bir kere doluyorum. Aynı zincirin üzerine giriş yaptım. iki, iki olacak şekilde dolgumu kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığıma bir kere doladım. Tekrar dört zincirli bağlantıya giriş yapıyorum. iki, iki olacak şekilde dolgu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığıma bir kere doladım. Aynı zincirin üzerinden giriş yapıyorum. iki ve iki olacak şekilde çok dolgularımı uzatmadan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamın düz tarafına dönüyorum ve beş zincirli yaptığım yuvaya kapattım. Bakın hanımlar bir, iki, üç, dört tane çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane yuvamız var. bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. dört, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. beş, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve ikinci yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. Buradaki yuvaya ve buradaki yuvaya hanımlar beş zincirli beş tane pıtırcık yaparak geliyorum. Şöyle beş tane zincirli pıtırcığı buraya yaptım. Araya dört zincir çektim. Diğer yuvada da beş tane beş zincirli pıtırcığımı yaptım. Hemen yanına şöyle bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Oyamın ters tarafına dönüyorum. Tığıma bir kere doluyorum ve burada yaptığımız hanımlar, bakın altta altı zincirli bağlantımız var, üstte dört zincirli bağlantımız var. Oraya giriş yaptım. iki, iki olacak şekilde dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma bir kere doladım. Aynı zincirin üzerine iki, iki olacak şekilde dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığıma bir kere doladım. dört zincirli bağlantıya giriş yapıyorum. iki, iki olacak şekilde dolgumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma bir kere doladım. Aynı zincirin üzerine iki ve iki olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına döndüm. Yaptığım beş zincirli yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. dört, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. beş, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İkinci yuvama sık iğne ile giriş yaptım ve buraya da hanımlar beş zincirli beş pıtırcık yapıp geliyorum. Şöyle beş zincirli pıtırcıklarımı tamamladım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Oyamın tersine dönüyorum. Tığıma ipimi bir kere doladım. Şu dört zincirli bağlantıya giriş yapıyorum. Zaten iki çiçeğimin arasında bir bağlantım kaldı. Dolgumu iki, iki olarak kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma bir kere doladım. Aynı zincirin üzerine iki, iki olacak şekilde dolgumu kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. beş zincirli yuvaya sık iğne ile kapattım. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. iki, beş zincirimi çektim, sık iğne ile kapattım. üç, beş zincirimi çektim, sık iğne ile kapattım. dört, beş zincirimi çektim, sık iğne ile kapattım. beş, beş zincirimi çekiyorum. Şöyle. Hmm, burada altı zincir çekmişim, özür dilerim. beş zincir çektim. Sık iğne ile kapattım. altı. En tepede hanımlar altı tane pıtırcık yapıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle biraz el yordamıyı da şöyle biraz da düzelteyim hanımlar. Göstereyim sizlere. İpimi aslında yakayım, keseyim, yakayım, o şekilde geleyim. Evet, ipimi kestim, yaktım. Bakın hanımlar bu şekilde ve bu ütüsüz hali ütülenince çok daha düzgün duracaktır. Bakın hanımlar şöyle kat kat çiçekler duruyor. Şöyle katlarını da sizlere göstermek istiyorum bu şekilde. Ee, üzüm oyasını bilirsiniz, fıstıklardan oluşur. Eğer fıstıklarda, fıstıkları yapmada zorlanıyorsanız bu şekilde de üzüm oyası yapabilirsiniz. Kat kat çiçekli güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Tabii ki takdir sizlerindir. Bu şekilde destek olursanız çok mutlu olurum. Şöyle toplu bir şekilde sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel çeyizlere layık, böyle desenli yazmalara yakışan, göz dolduran harika bir model oldu bence. Yani tavsiye edebileceğim bir model ve çabuk e, ilerliyor şu üst kısmı. E, fıstık gibi de zor değil. Hanımlar bu şekildeydi. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe, e, Ayse Oyalem Instagram sayfamda bulabilirsiniz ve tekrarlıyorum, gerçekten modelin ütüsüz hali bu. Ütülenince çok daha güzel duracaktır. Mutlaka ütüleyince ütü bezi kullanın ve tersinden ütüleyin. Düz tarafından değil de tersinden ütüleyin. Şunları böyle bastırmayın, ezilmesin. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin hanımlar. Abone değilseniz abone olarak bildirim zilini aktif hale getirerek yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Bir kusurum olduysa affola. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar. Vallahi çok güzel, nasıl göstereceğimi bilemedim. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen hanımlar için de bu şekilde yazmayla uyumunu da sizlerle paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir başka güzel oyada, bir başka videoda buluşmak üzere inşallah.